Günaydın arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün on dört Nisan ve bugün ALEYNA'NIN DOĞUM GÜNÜ var. Zaten birkaç kere yatağıma geldi. Şu an çok erken yani saat sekiz. Ee, dedim ki Cihat'a hadi kalkalım yani çocuk çok heyecanlı. Ee, git kıyafetini giydir falan dedim. Ben de bir şey giydim. Ee, şu an aşağıya ineceğim. Ve orada güzel güzel ALEYNA'NIN hediyeleri açacağız. Hala çok şeyim ya. Neyse böyle çekeyim yani. Güzel kendime böyle. Şimdi kendime makyaj falan sürmek istemiyorum. Yani bir şey giydim en azından. Böyle iyiyiz. Saat sekiz ya, ne yapacağım? Herkes herhalde hazır. Çünkü ben onları dedim ki giydir. Bak bak bak. Familie Doğan saat sekizde hazır bak. Aleyna. İyi ki doğdun. Biz ne dedik? Aynı bak ben senden biraz daha erken e, uyandım. Ben hemen ne dedim sana? Bu, bugünden sonra no. Çift sayılı dedim değil mi? Ondan sonra baba kalktı. Aynı her şey dedi. Çift sayılı.
Çünkü
What?
Her neyse ilk hep ne yapıyoruz biz? Şarkı söylüyoruz. Hadi başlıyoruz. Miraç zaten dansta. Hadi bakayım. İyi ki doğdun sana.
yanda
İyi ki doğdun sana. Hadi Miraç, Cihat.
Lansadali
Even lang zal ze leven, lang zal ze leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hyper de piep, hoera!
Hoera!
Hyper de piep.
Hoera!
Hurra!
Şimdi hadi Türkçe, Türkçe de güzel söyleyeyim.
Hippie hoera!
Bir doğdun, iki doğdun, Ayşe, Aleyna, Allah!
Hippie Hippie hoera!
İki doğdun, iki.
Bu şarkı bilmiyorum ben.
Şarkı değil, ben de kafamdan attım şimdi.
İyi ki doğdun kızım.
O böyle.
Hadi öpüş, öpüş, ablaya öpüş.
Hadi bakalım.
Ay en güzel sana bak.
Asena bir de beni öp.
Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Bir el sal, bir box ver.
Beni de buraya çık. Oo.
Vergeten.
Oh.
Ben een tiener. He? Hadi şimdi hediyeler geliyor.
Lieve Aleyna, van harte gefeliciteerd met je tiende verjaardag. Officieel een tiener nu. We wensen jou nog veel mooie jaren. Hopelijk vind je alle cadeautjes leuk. Heel, heel veel lief en kusjes van papa en mama. Miraç en Asena. Uh, hartje, kusje, kusje, kusje.
Moet ook een hartje, kusje, kusje, kusje.
Hadi kızım bak şimdi sana söyleyeyim. Burası um, Oma Ellen, Opa Jan.
Oma.
Orası Opa Peter, Oma Sylvia. Tamam mı? Burası bizim.
Hangi hediyeyi isterse alıyorsun, veriyorsun ona.
O da olabilir.
Hayır, o verecek, o ver, istiyor.
Hayır.
Sürpriz olacak, evet.
Bekle.
Şu.
Şu en küçüğünü istiyor.
Hepsi de senin zaten.
Tamam.
Nee, ik wil die.
Hayır hayır.
Hayır.
O söyleyecek, sen getireceksin oğlum.
Tabii.
Şimdi aç bakalım.
Hayatım ama.
Hayır, sen açamazsın. Bir tane bir şey diyebilir miyim?
Canım mı?
İlk hediyeni Asena açsın mı sana?
Ik ken dat.
İlk hediyeni, ilk o açsın. Oo. Bu ne?
Doğru mu? Sen onu çok istedin. Ben anlamadım ama çok istedin.
Uh-huh. Ik hou van schoenen. Er waren nog meer schoenen, maar deze was ook leuk.
Alina, ben böyle.
Şşş, dur lan.
En nu?
Oo.
Ik zei toch dat ik wist dat het iets met de Lego was.
Denk ook
Şimdi hangisi açıyorsun?
Onu yine.
Hangisi?
Burada mı?
O, nee, o tarafta, o tarafta.
Links.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, şu küçüğü alayım.
Küçük.
En deze mag ik ook.
Is deze.
Ha, açama, açarsın. Ik had niet genoeg papier, dus ik moet hem oprollen.
Een tas.
Beetje een stoere tas.
Stoere tas.
Vind je die cool?
En nu?
Nasıl?
Öpeyim bir tane.
Mooi. Ik weet altijd allemaal mensen.
Asena niet doen.
Aslında Asena da heyecanlı.
Aa.
Bir sen açacak. Oo, hip hopçu şapkası mı yoksa?
Ben bu.
De.
Oo.
Ben de ben de.
Nee.
Ha, ver ver.
Hayır.
Ona da tak. Tak bakalım.
En çok şöyle mi takıyorlar?
Fark etmez.
Gangster için o.
Gel tak bakalım.
Bana taksana bir.
Dur bir dakika. Uuu. Şimdi Asena otur be. Asena şuraya otur. Ver bakalım.
Evet mı?
Şuraya şuraya.
Zwart eigenlijk bij mij.
Ver bakalım.
Kaplı.
Asena şuradan kaçıl oradan. Heh. Orada otur.
Potloden.
La la la.
Ik wist dat het een Barbie was.
Barbie?
Wat?
Barbie nereden çıktı oğlum?
Ik ben.
Ya oo, ne çıkıyor oradan?
Oo. Hadi bakalım. Dur bir dakika dur.
O elini
Sıkıntı yok.
Sakin. Paraşüt. Çok güzel mi?
Hij is
Yok bence güzel değil ha.
bence çok büyük.
Oh,
Ya kızım bu hip hop pantolonu ondan dolayı.
Ama
Bunu böyle takacaksın ya.
Alena. Alena.
Merak etmeyin.
Bir.
Kijk, de gaten aan de zijkant.
deze ga ik samen dragen. Onları biraz sonra giyeceğim.
Tamam aferin.
Tamam canım.
Ja, ik weet het.
Asena'cığım.
Asena sen oraya otur kızım.
Moet ik weten? Ik weet niet wat erin zit.
Oo, yoksa bu şey mi lan? Telefon tutucu mu?
Kan je telefoon in doen, kan je hem om je nek hangen. Kan je hier je telefoon in doen. Şu ekstra bir şey Aleyna'cığım.
Bir bakayım, ben de merak ettim.
Yani ekstra küçük bir hediye.
Fatih'in oyuncağa benziyor bu.
Şuna tutuyor telefonu.
<laughs> Ben de sandım köpeğimiz mi var lan?
Neden? Bunu telefona tutuyor, ondan sonra bunu nereye asıyor?
Böyle
Takıyorsun böyle şey ya.
Takamazsın ki, nereye takıyor?
takıyorsun.
Nasıl bileyim böyle.
Şurasını açacaksın.
Ama açıyorsun ya.
Hayır hayır hayır, açılmıyor orası.
Açıyorsun.
Vallahi mı?
Vallahi.
Bebek.
Sen bebeksin.
Uh,
Yok, anne bebek.
Beğendin mi?
Deze ga ik de hip-hop dans doen morgen aan. Eentje van die.
Güzel mi bunlar?
Yarın dans var mı Ayşe?
Var.
Okey.
Weer hetzelfde broek.
O başka yani aynı gibi ama bu, bu aynısı değil.
Bu yanla elinin hediyesi çünkü. Doğru mu? Evet.
Oradan aldım evet.
Evet.
Şu an ben... Ik heb ook papier gemaakt.
Oeh, make-up nog een.
Şöyle aşkım.
Asena lütfen önüne geçme kızım.
Maar de naam.
Yani böyle kvasların içine koyabilirsin. Burada nagellaklar.
Kaldır bakalım.
Orada küçük bir çekmece var.
Çekmece var.
Seviyorsun ya.
Kijk, Alena.
Evet.
Senin öbürüler biraz eski ya.
İçine koy.
Onun içine koyarsın böyle daha güzel.
Alena.
Geliyor bak.
Zo.
Of groen. Oh, wat is veel geworden.
Weet je wat wij hadden gedaan, Alena? Toen, toen jij buiten was, heeft mama die stiekem gekocht.
Kijk. Wat?
Hiç sevinmedin sanki.
Gizli gizli oldu.
Sevindim baba.
Ama, ama cake nerede?
Allah Allah.
Görmedin mi yüzünü böyle? Gibi.
Güzel mi ki?
Evet.
Bence fazla güzel değil ama.
Mama, waar is de cake?
Oğlum çok güzel ya.
Ya baba ya.
Kijk, mom, waar is de cake?
Tamam hadi kal.
Tamam ophalen.
Şimdi, şimdi hediyelerini güzelce şuraya diz.
Ik wist dat je die...
Bak hemen çöpleri atıyor Miraç.
Nee, nee.
Maar mama,
Anlamıyor. Ben normalde bu saatte herkes sanırım.
Teşekkür ederim.
Annen hepsini halletti ama.
Ne yapmışım?
Ya baban çalışıyor.
Asena çok tatlı olmuşsun.
Baban çok çalışıyor. Kızım. Hadi iyi ki doğdun kızım.
Aan welke kant woont baba en ook aan doen en deze dingen nu aan doen, zo samen?
Hı hı, böyle ben böyle seçtim zaten. Biliyordum. Bir de o siyah çanta ve de şapka.
Ja.
maar wat is dat een geen boekje?
Siyah çanta. Siyah çanta.
Baksana.
Bakayım.
Bak böyle düşündüm ya dün. Kendi buldu. Bakayım.
Arkadaşım geliyor belki, o zaman böyle giyeceğim.
Çok güzelsin. Şu an ekmek almaya gittim. Ee, pasta da hazır değildi yani saat on buçuk falandan sonra alabilirim. Bizim için sıkıntı yok yani daha yemeyeceğim bu saatte ama bir daha gitmem lazım. Cihat sana gelecektim çünkü.
Nereye gidiyorsun?
Ne yapıyorsun burada? Aa. Ne yapacağım bunlara? He?
Barbekü yapacağım.
Barbecue? Bizim eski sandalyelerden barbecue yapacak. Handyman, handyman Cihat. Cihat, Cihat.
Cihat, bir şey merak ettim şimdi.
Hı. Hı.
Bu makineyle mi kestin sen? Evet mi?
Hı.
Vallahi oh.
Bu şak değil. Tamam işte.
Tamam, böyle plan vardı ama bunlar maalesef demir değil.
Hayır, alümi alüminyum ya, ben ince demir zannettim bunları.
Bunlar alüminyum, ondan kaynak olmuyor.
E baba burada mı şu an yapacağız yemeği?
Ee, ne yapacağız o zaman?
Neyi ne yapacağız?
Burada mı yemek yapacağız?
Tam böyle kullanacağız, yapacak bir şey yok.
Ne yapacağız o zaman? Tamam.
Barbekü yapacaktım ben.
Bugün. Şu an mı?
Oğlum hayır, anlamadın. Bunları barbekü yapacaktım ben.
Ne?
Bunları barbekü yapacaktım.
Praktik barbecue. Köy barbecue.
Bu güzel.
Hij wilde een barbecue maken.
Barbie.
Şimdi ay Meleneciğim şeyi kaynağı çıkar.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi?
He.
Sen bunun etrafında güzel bir şey yaparsın. You can build something around this.
Tabii. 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 Bizim bizim bak bir şey diyeceğim sana.
With ahşap.
Gel. Bak ne gösteriyorum.
Um,
Gel.
baba.
Aa.
Aa.
Au.
Tam ne oldu Cihat?
Bu ne biliyor musun?
Gaz.
Tüpü çıkaracağım, tüpü buna takacağız.
Hı hı.
Misafirimiz gelince dışarıda bir büyük pilav, milav, büyük yemekler.
Tamam. Kayınvalidem bana güzel bir tencere verdi. Ee, bunu bugün deneyeceğim. Doğum günü kahvaltısı için. Merak ettim. <laughs> Ne kadar güzel bir şey, bakar mısınız? Oluyor. Aleyna, sana özel de pankek yaptım. Doğum günü için. İyi mi?
Mama, kunnen we er ook poeder op?
Yok canım. Nasıl Senacığım?
Waar heb je die pan gekookt?
Güzel.
Baba ne verdi o tencere?
Hmm.
Güzel.
Güzel mi?
Hmm.
Afiyet olsun.
Bak.
O tişört nereden geldi Miraç?
Renk ne? Ne? Renk ne?
Serhat'ın.
Renk ne?
Bakayım o.
Ee, sarı.
Döndür bakayım.
Ne oldu ki?
O Serhat'ın eski tişörtü mü? Çok büyük. Öyle mi?
Oh, it's me.
Miraç iki ay sana.
O, o, ben anlamadım. Bu nasıl bir tişört?
Forma.
Hangi forma?
Real Madrid.
Ha, Real Madrid mi?
Die Alena.
Onu istedi, evet.
Bana geldi.
Dört kartım kaldı.
Neymiş?
Benimki de
Ne diyeceksin? Hey, it's not Scott.
Yeşil.
It's a round.
Ah.
Bende mi?
Aha.
Bugün ALEYNA'NIN doğum günü on dört Nisan ve hep Azra ile birlikte vakit geçiriyorlar. Çok mutlular.
Evet.
Bir şey söylemek ister misiniz?
Akşam da doğum günü kutlaması yaptık. Sizi çok seviyorum.
Evet.
Görüşürüz.
Sonra da biz yola çıkacağız İstanbul'a.
Evet.
Evet. Ama çok mutsuzum çünkü arabayla gidiyoruz.
Uzun bir yolculuk olacak.
Yani evet.
Bayram dönüşü yoğun olacak.
Uyuyacağım bir de ben.
Bize yazın geleceksin ama değil mi?
Evet. Evet, uçakla.
Evet, uçakla gelecek.
İstiyorum onu çok.
İnşallah.
Evet inşallah. Amin.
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 Arkadaşlar şu an TikTok çekeceğiz. Ne yapacağız exactly?
Fark etmez.
Tam dur.
İki.
Misafirimiz vardı, söyledim zaten. Onlar um, şey, burada Antalya'da onun kuzeni var yani bir, bir aile var. Ee, o, oraya gittiler ve sonra geri dönecekler. Bugün mangal yapacağız. Yakacağız. <laughs> Yapacağız değil, yakacağız. Ee, Aleyna onlarla birlikte de gitti. Ee, şu an biraz şey yapıyoruz. Hazırlık. Cihat çok hazırlıklar yaptı. Yani mangal için salata falan kesti.
Bitti bile ya. Bitti bitti hepsi bitti.
Ee, Miraç Ahmet'le top oynuyor, basketbol.
İlk defa böyle bir şey oluyor ama.
Ne?
İlk defa böyle bir şey yapıyoruz.
Ne, ne yapıyoruz?
Böyle birini çağırdık, barbekü marbekü doğum günü. Normalde hiç böyle bir şey yapmıyoruz.
Ya geçen sene çağırdık ya bir, bir sürü yazda.
Kime?
Sen şeyden gelmediler mi ya senin iş arkadaşlar? Yok. Ee, Almanya'dan geldiler ya o şey. He also stayed with us in, in Holland ya. What is his name?
Ömer mi?
Ömer, onlar mangala geldiler geçen sene ya.
Aleyna'nın doğum gününde.
Ay doğum günü de değil.
Onu diyorum ya.
O tamam neyse. Ahmet burada top oynuyor. Ne demek? Basketbol. Basketbol mu oynuyorsunuz?
Futbol.
Ha, futbol bu sefer.
Ik ben aan het winnen.
Allah Allah. Miraç kazanıyor diyor. Kızlar burada. Ne yapıyorsunuz kızlar?
İyi.
Ağzını çok çikolata falan bak.
Nasıldı Aleyna? Güzel miydi?
Trambolinde böyle oturabilir miyiz?
Ne?
Trambolinde böyle oturabilir miyiz?
Anlamadım.
Met de ijsje wel goede vetten dan.
Tabii ki. Neden olmaz?
Cihat çok iyi oldu böyle ya. He?
Ne yapayım?
Gel gel.
Ama ben kalkacak halim yok.
Cihat çok mantıklı oldu böyle.
Aa, gel ya.
Böyle daha mantıklı.
Ya baba gel gel.
Değil mi?
Ya baba gel hadi.
Şey ya, olmadı ki ya böyle barbekü bir tane kullandı, güzel oldu.
Hadi ya.
O da güzel oynuyor maşallah.
Pantolon da N B M ne?
N B A.
N B A'de yazıyor. Sen şey hobi olarak mı oynuyorsun yoksa spora mı gittin sen?
Gittim ikisine de.
Ha.
Gitmiyorum.
Neden?
Meloş acil bardak lazım.
Şey, bu sene sınava gireceğim.
Acil.
He, anladım.
Kaç saat?
Sese bak.
Ne vereceksin ya?
Ses çok iyi.
Döndürsene Meloş. Döndür döndür.
Sıcak değil mi bu?
Hayır. Döndür kaldır. Kaldır.
Korkuyorum ya.
Elin mi? Yok değil. Heh. Tamam.
Yapamıyorum ya. Barbekü, barbekü, mangalcı değilim ben.
Abi namazı kılacağım da. Şunu şey yapman lazım sen. Sürekli böyle yeni ateş ya. He, şunu sürekli döndüreceğim ki şey.
Bak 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 Instagramcılara, TikTokçulara, YouTube'culara, influencer'lara.
Teşekkür ederim hayatım.
Güzel ama. Az kaldı, yemeğimiz hazır. Bak çocuklara böyle sofra kurduk.
Geef niet meer mee.
Biz oradayız.
seksen euro ne kadar yapıyor?
seksen lira da bize kırk lirası geldi.
Türk eurosu ne?
Her şey kontrol altında mı Cihat Bey? He? Oldu mu Cihat?
Oldu ya ateş.
Ateşen üstü. Çocuklar böyle bak.
Taş, kağıt, makas. O.
Hayır, ben seni aldım, sen beni alamıyorsun.
Ben de seni aldım.
Ben seni aldım.
Ben de seni aldım.
Nasıl biliyorsun?
Hayır. Ben seni
Herkes mutlu mu?
Böyle sorular sorulmaz abi.
Her şey için teşekkürler.
Ya mutlu da dem, mutlu değilim.
He, değil mi?
Teşekkür ederiz.
Mutlu değilseniz bile.
Mu, mutlu değilim de diyebiliyorsun valla.
Emine Doğan'a teşekkürler.
Abone olmayı unutmayın desene.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Köfte nerede?
Arkadan salıyor. Şimdi burası biraz dışarıda süslendik. Burada pasta keseceğiz. İnşallah karanlık olmadan önce olur ama şimdi ezan okundu. <laughs> Herhalde olacak. Ama bak artık lambalarımız var. Olsun ya. Asena, Aleyna sever. Happy birthday. <laughs> Şöyle.
Şey yapsana.
Şöyle.
Yenge. Var mı orada?
Ha öyle evet.
Oradan şey toplasana Gökhan amcana.
Yok Can. Ha?
Gökhan amcana yeni dünya topla.
Gökhan amca yatıyor.
Dur. Yeni dünya toplasın.
Öyle mi?
Gökhanlara yeni dünya toplasın.
Dikkat et canım lütfen. Bak fiyasko.
Çünkü dışarıdayız ya.
Çünkü yoksun.
Bir dakika çekme, çekiyor musun?
Sıkıntı yok.
Tamam tamam.
Sıkıntı yok. Asena git.
Çekiyor abla. Her şeyi çekiyor şu an.
Git.
Tamam. Hadi çekin. Hadi.
Bekle bekle. Aleyna.
Müzik var mı müzik?
Biz de.
Aa.
Aa yandım ya.
Hemen söndü.
Değil mi?
Starlar nerede?
Nereden geliyor?
Ya iyi ki doğdun demeyecek miyiz?
Fotoğraf çekmek için. Ben şey yapayım.
Ay Aleyna'yı tek
Evet hemen.
Hadi çekilin.
çekelim Azra.
Ay, ay, Miraç çekil oradan gel.
Bir, iki, üç. Saçlarına dikkat et.
Ay ben...
Bravo. İyi ki doğdun Aleyna.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Mardin kapısına atlayamadım.
En ağzında üfledi. Üfledi. Saçları da yanmadı.
Mardin kapısına atlayamadım.
Günü kutluyoruz ama. Eren dondu.
Bir de Azra'yla geçin.
Oldu.
Normal, o zaman normal çekeceğim, daha güzel. Ay Miraç buraya bak, hepiniz bakın, gülün, gülün.
Olur mu Azra? Tamam. Asena sen de geç. Asena da geçsin.
Çok güzel süslendiler böyle bak.
Asena da geçsin. Dur Asena seni yerim ya.
Bu onların fikriydi. Ben hiç düşünmedim. Balonlara tak dediler bunlar.
Asena.
Ne güzel yapmışlar.
Allah aşkı için yapma.
Ha, çekiyorum ben zaten.
Aleyna'ya ver. Oradan ver, oradan ver öp arkadaşını.
Evet. Küçük bir hediye ama küçük altın.
Ben mavi alacağım.
Miraç'a da mı geldi bir şey?
Benim
Allah Allah. Şanslı kardeş.
Hadi gel abi. Şu abi.
Melike teyzem sana da bir şey aldı.
Bir şey diyebilir miyim? Ya bir çay bardağı alsak.
Oyuncak
Aa, aynısı mı acaba onun?
Yok.
Onu, onu istedi.
Hadi Miraç, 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 Miraç pasta mı?
Baksana. Evet diyor.
Ne güzel.
Aleyna.
Azra ile aynı.
A- Aleyna dikkat et şeyine, pastaya.
Bilerek mi aldınız?
Bilerek aldım. Evet.
Aa ne güzel.
Aa!
Süper.
Be, bana bir şey yok mu Lübnan'dan? Gökhan'la beraber giyiyor.
Ne güzel.
Ben öperim onu.
Neden sana hediye geliyor ben anlamadım.
Biz şimdi onun doğum gününde burada olamayacağımız için.
Aa sana mı de mi var? Ay siz ne kadar tatlısınız ya.
Ama şey, asıl hediyeyi
Ya anladım, çok tatlı valla. Mutlu oldular.
Teyzem ona.
Bak nasıl biliyor musun? Asena'nın hediyesi çok güzel.
Herkesin doğum günü gibi oldu bak.
Evet. Bak, çok zevkli. Böyle potadan çıkarıyorsun tekrar.
Baba.
Abi.
Baba. Maç başladı, açsana.
Takalım yine takalım. Ya yaparız onu.
Abi ne yapıyorsun?
İçinde ham hamuru da var. Aa, klein, klein.
Şimdi e, kocaman bir teşekkür et.
Teşekkür ederim.
Ne yapalım, oturuyoruz böyle.
Miraç, duymuyorum. Teşekkür ederim.
Avrupalılar da
Selam söyle onlara.
Ne yaptım? Asena. Aa, o da.
Olurum, ne yapıyorsun?
O da geliyor.
Hamdolsun, hayırlı olsun.
Ama ben seni öpeyim ben.
Çocuk mocuk hepsi var, bir şeyler var. Görüyoruz bir şeyler.
Ay iki tane bile ya.
İyi hadi Allah'a emanet olun.
Bir, bir şey merak ettim. Asena bir saniye.
Çok teşekkür ediyorum.
Onu da, onu da. Bir saniye.
Alanya'ya gelince vuracağım yanına inşallah.
Öptü valla. Gökhan amca unutma. Gökhan amca unutma. Unutma Gökhan. Bir saniye, biraz sonra oynayabiliyorsun. Duydun mu ne dedi? Duydun mu ne dedi? Oynayabilir miyim?
Aleyna bekliyor ya.
Orada.
Niye öyle mi?
Hadi bir sıfır, iki sıfır.
Ya iki bir lan biz attık.
Nasıldı bugün canım?
Güzel.
Eline sağlık.
Seni de alacağım.
Gidiyorlar yine İstanbul'a doğru. Tatil bitti, bayram bitti.
İstanbul'a yolculuk
Gökhan Koyar.
başlıyor.
Hadi Allah'a emanet.
İyi yolculuklar size.
Yavaş.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Her şey için teşekkür ederiz. Görüşürüz Azra. İnşallah valla. Güzel olur.
Biz kaldık.
Geliriz. İyi misiniz?
Hadi bak. Şarkı da çok güzel.
<laughs> Görüşürüz. İyi yolculuklar.
Hoşçakalın.
Hadi.
Arka başa, arka buraya benim.
Bye bye. Dikkat et. İyi yolculuklar.
Sağ salim hadi.
Görüşürüz.
Gelseydim ya onlarla.
Hadi.
Çok güzel. Hiç mısırlık olmayın.
Cihat, bana anlatabilir misin?
He?
Over.
Onlar nasıl oturacaklar?
O zaman o değil de Ayşe de gitmek istiyor. Mislik olmazmış hiç.
Mama.
Sen ne dedin?
Akşam
Ya.
Mislik olmaz.
<laughs> Hadi hemen içeri ve yatağınıza yarın.
Ya içeri gir. Herkes duşunu alıyor şu an.
okul yok.
Allah Allah. Okul, okul var.
Daha sonra.
on yaşına gelince ne oldu?
Hadi çabuk. Nasıldı bugün Aleyna? Eğlendi mi?
Bence bugüne kadar yaşadığın en güzel birthday party'yi yaptı babam sana.
Çok mutlu oldun değil mi? Şu an Aleyna'nın doğum günü vlog montaj yapıyordum. Bahçede oturuyorum. Hava çok güzel. Ee, ve tabii ki video kapatmayı unuttum o gün. Çok geç oldu diye herhalde. Çok güzel bir gün oldu. Aleyna çok mutlu oldu. İnşallah siz de video beğendiniz. Tabii ki beğenmeyi unutmayınız. Ve bizi takip etmeyi unutmayınız. Ve yarın yine görüşürüz.